Ben artık
Yaşamak istemiyorsun.
ve
Kendini yakacaksın.
ama
Benzin alamadın.
çünkü
Benzin fiyatları çok arttı.
üstelik
Bidonla benzin satılması da yasak.
sonuç olarak
Sen yine...
ölemedim. Ben yine ölemedim. Her gece uyurken piyango vurur diye düşünüyorum. Sonra sabah uyandığımda kapağı nereye attım diye düşünüyorum. Cennete mi cehenneme mi? Sonra gözümü açıyorum yine aynı tavan.
Sen bu ölüm meselesine niye bu kadar takıksın? Gerçekten merak ediyorum bunun nedenini.
Benim yerimde olsan sanki yaşamak isterdin.
Yani bu bir varsayım.
Psikolojik danışman değil misiniz? Hepiniz aynısınız.
Ben psikolojik danışman değilim ama.
Öğrencilerin velileriyle görüşüyorsun ama aynı şey.
Bazen beni gerçekten çok yoruyorsun ya.
Ha işte demek istediğim bu. Bir ölsem de rahatlasam. Sen de böyle istemiyor musun? İnsanlar sana nasılsın diye sorduklarında ölmüş olduğun için pas deyip geçsen. Böyle düşüncelerim var. Var bir hayalim.
Ürkütücü düşüncelerin var. Sana böyle düşünmeyi yasaklıyorum.
Çok komik.
Ya biliyorum komik değil de ölmeni istemiyorum işte.
Hala ölmediysem sebebi sensin. İyi ki varsın be özüm. Sen olmasan şimdi çoktan ölmüş olurdum. Minik tıp öğrencileri kaslarımın adını karıştırıp cesedimin başında tir tir titriyor olurlardı.
Sen de iyi ki varsın. Ama artık bizim şu cenaze, defin, ölüm işlerini aşmamız gerekiyor.
Bir öleyim o çözülecek.
Bengü Bey, e, hocam ya da yönetmenim mi demeliydim bilmiyorum.
Bengü diyebilirsiniz.
Beni nasıl buldunuz?
Kolay buldum attığınız konumdan. Biraz klişe oldu değil mi? Ama klişe hayat kurtarır. Sinemada olduğu gibi.
Ya Bengü Koryürek bana geldi lan. Bengü Koryürek. Hani o var ya rüzgarın ıslığı. İğde ağacından düşenler miydi? İğde ağacından. Neyse ne işte. O kült filmlerin yönetmeni Bengü Koryürek. Ya var ya nasıl heyecanlandım. Ama adamdan saklamaya çalıştım yani. O kadar da şey değil. Orada rolümüzü kestik yani.
Kızım hakkında görüşmek istediniz, ben de kırmızı butona bastınız. Ee, onun için yapamayacağım hiçbir şey yok biliyor musunuz? Şey, önce tanışmamız mı gerekirdi? Bilemedim şimdi. Gerçi bir yandan da maalesef beni tanıyorsunuz. İsterseniz bu kısmı hızlı geçelim. Bakın işte bu yüzden tanınır olmak pek bir şans değil, talihsizliktir.
Neden böyle düşünüyorsunuz ki?
İyi bir yönetmen her sorunun cevabını vermez. Mesela ben sinemamda cevapları özellikle gizlerim. Gizli özneyle e, yüklemin ahenkli grameri gibi düşünün. E, fiziken orada yoktur da yokluğuyla orada olduğunu bilirsiniz. İşte şimdi ben sizin sorunuzu yanıtlarsam neleri mahvetmiş olurum?
Anlatabildim sanırım.
Anlıyorum. Dilediğiniz zaman kızınız Tezene hakkında görüşmemize başlayabiliriz.
Başlayalım tabii. Sizce kızımın tanısı nedir? Yani onun bu durumunu açıklayacak sebepler nelerdir?
Bengü Bey, yalnız burada soruları benim sormam gerekiyor.
Aa, özür dilerim, haklısınız. Dinliyorum.
Şöyle, Tezene ismiyle müsemma, özel karakterli bir çocuk aslında. Size hayranlıkla baktığı, onun kahramanı olduğunuz da her halinden belli. Ama nasıl diyeyim, asıl kaygım onun sosyal ilişkileri. Onu çevresiyle, arkadaşlarıyla epey mesafeli görüyorum. Sizinle de bu konu hakkında konuşmak istedim aslında. Tezene evde nasıldır? Ya da siz onu nasıl görüyorsunuz?
Genelde görmüyorum. Görmedim, göremedim. Mesela doğduğunda ben ilk filmlerimden yalnızlığı çekiyordum. Ee, kızın doğdu diye haber verdiler. Ee, ben de sete otuz dakika ara verdim.
Yani kızınızın doğumuna gitmediniz mi?
Yok, şöyle anlatayım. Ben filmlerimi eşimle yazarım. Setteydik. Ee, eşimin suyu geldi. İstanbul'dan da Bozkır'a adam yığmıştım. Başrolde o zamanların ünlü bir oyuncusu. Adamın tek günü var. Sette zaten sıkıntılar yaşanırken bir de bu doğum ortaya çıkınca sen git doğur bari, ben de filmi bitirip öyle geleyim dedim. Ee, kızımın dünyaya gelişi biraz erken, biraz karmaşa içinde oldu. Tıpkı filmlerim gibi. Ee, zamanında doğuramadığım için de bu toplumun karmaşasında, kargaşasında anlaşılamadı diyebilirim.
Nasıl yani? Tezeneyi mi doğurmaktan bahsediyorsunuz?
Sinemamdan bahsediyorum, eserlerimden.
Anlıyorum.
Anlamak o kadar kolay bir şey mi sizce? Her anlıyorum diyen anlamış sayılsa ülkenin refah düzeyiyle gişe düzeyi el ele başka bir yerde olmaz mıydı?
Haklısınız. Anlamaya çalışıyorum desem daha doğru olacaktı sanırım. Kızınızın ismi Tezene. Sizin için anlamı nedir?
Ben Neşet Ertaş'ı çok severim. Ona Bozkır'ın tezenesi diyorlar ya, bana da sinemanın rezenesi diyorlardı. Rezene çayını çok severim, faydaları saymakla biter. Neyse, iki binlerin başından bahsediyorum. Ee, o dönem eşime sordum. Çocuğun ismi ne olsun dedim, bilmiyorum dedi. Bilmiyorum olmaz, Türkiye bu isme hazır değil dedim. <laughs> ee, gülerken düşündüm. Ee, ve bir an bir aydınlanma yaşadım. Ben o zaman eşim çocuğun ismi bilmiyorum olsun demek istedi sanmıştım. Bakın işte tam da bu. Ee, bazen bir şeyleri anlamak yıllar sürüyor.
Ben de şu an bazı şeyleri daha iyi anlıyorum sanırım.
Peki ya eşiniz? Tezenenin annesi. Bu durumda nasıl hissediyordu acaba?
Eşim filmlerimdeki karakterler gibi memnuniyetsiz, şikayetçi ama değiştirmek için çaba göstermeyen biri. Çok ortak noktamız da yok artık. Artık diyorum çünkü tekrar eden şeyler heyecanı öldürür. Evliliğin başı heyecan, ortası hezeyan, sonu, sonu filmlerim gibi. Ama bir tek yani sadece onunla senaryo yazabiliyorum. İşin dışında da pek muhabbeti sarmıyor. Mesela artık ben kendi kendimle konuşuyorum. Özellikle yatmadan önce. Saatlerce.
Eşiniz bu duruma karşı nasıl peki?
Onunla sadece film çekeceğim zaman konuşuyorum. Öyle anlaştık.
Eşiniz de bunu kabul mü etti?
Başta kabul etmedi ama sonra... E, ne diyordunuz?
Ha ben değil, siz diyordunuz. Başta kabul etmedi sonra.
İşte ben tam da bundan bahsediyorum. Evet, bundan bahsediyorum. Aramızda bir bağ kalmadığı gibi. İnsanlarla aramda bir kopukluk, kilometreler, belki gezegenler, galaksiler var. Bu yüzden de geceleri kendi kendimle konuşup duruyorum. Lafta lafı açıyor. Bir ara o kadar yoğundum ki kendimle, yüzümde koca bir melanom çıktığı için saklandığım, insan içine çıkamadığım, cilt kanseri olduğum haberleri dolaşmaya başladı etrafta, inanır mısın? Neyse, onlar benim dedikodumu ede dursun. Ben kendimle söyleşirken konu aşka geldi yine. Dedim ki kendime, insan aşıkken ne kadar da aptal. Karım yanımda yatarken düşündüğüm şeyler beni daha da üzdü. İnsan yanındakiyle yaşlanır, aklındakiyle ölür derler ya.
Derler ya.
O kadar. Tatsız bir durum yani. Sonra uzun uzun tavana baktım. İnsan yeterince uzunlukta tavana bakınca bir şey daha fark ediyor. Bir tavanın yüksekliği, iki rengi. İkisi de iyi ise problem yok. Ama hem kendi kendine konuşuyorsan hem de tavan basık ve renk de kötüyse geçmiş olsun.
Ee, sonra ne oldu?
Ne ne oldu?
Yani o gün bir şeyler mi değişti?
Tavana bakmak bir şeyi değiştirmez. Aksine her şeyin olduğu gibi kalmasını sağlar. Hem bunun bir çaresi var mı?
Neyi?
Bu ölüyü canlandırmanın. Evlilikten bahsediyorum. O kokusundan içiniz dışınıza çıksa da sırtınızda gezdirdiğiniz cesetten. Ortağım o benim sadece. Senaryoları birlikte yazıyoruz ama birlikte uyumuyoruz her zaman. Birlikte uyumak evliliği öldürüyor demişti televizyonda bir uzman aile danışmanı. O gün bugün yatakları ayırdık. Ortaklığı daha çok öldürüyor ama Asıl öldürdüğü ne biliyor musunuz?
Ee, bilmiyorum ama dinliyorum.
Benim aksime çok makul bir insandır.
Peki siz kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Ben tanımlamam. Tanımlanırım artık. Geçen gün evde kendi kendimle konuşurken bir şey daha fark ettim. Çehov beni tanısaydı roman yazmazdı.
Ne yazardı sizce? Yani şöyle, kızıyla ilgili durumu daha iyi analiz etmem gerekiyordu. Bunun için de babasıyla konuşmam gerekiyordu sonuçta. Hoş adam da işe yarar pek bir şey söylemedi. Anca poz kesip durdu. Var ya, o karısını eleştirip duruyor ya, filmlerimde oynayan karakterlere benziyor. Yok şöyle yok böyle. Kendinin onlardan hiçbir farkı yok. Yok evlilikmiş, yok mutsuzmuş, yok geceleri düşünüp duruyormuş. Ya boşanacaksan boşan kurtul be. O kadar cesaretten, özgürlükten söz ediyorsun. Bir yerinden kımıldayıp karından boşanamıyorsun değil mi? Gelmişsin burada karşımda sadece poz kesiyorsun. Ama geldin sözde değil mi? Kızın için orada varsın, orada bulundun.
Kızımın adını Tezene koydum. Onu da bir metafor zannettiler ama alakası yok. Zamanında aşık olduğum bir kadın vardı.
Onun ismi mi?
Ne münasebet. Onunla bir çocuğum olsaydı adı İzmit olacaktı.
Bengü Bey, size samimiyetle bir şey sorabilir miyim? Eşinizi seviyor musunuz?
Sinemayı sevdiğim kadar.
Peki sinemayı seviyor musunuz?
Size samimi bir cevap vereyim mi?
Tabii.
Sinema sektörü sahtelikten kâr edilen en büyük sektör. Misal adaletle ilgili bir film yapıyorsun ama set ne kadar adil? Çalışanlar ne kadar saat çalışıyor ya da alınan ücretlerde hakkaniyet var mı? Bu sorunun cevabı genelde yok ve hayırdır. Sinemanın amacı toplumun uyuşmuşluğuna çare olmak değil. Sinemanın amacı değil. Yapımcının amacı, yönetmenin hayali, ekibin kaşe beklentisi vardır. Ve olan çoğunlukla seyirci olur.
Peki son sorum. Tezene ile ilişkinizi babalık özeline nasıl değerlendiriyorsunuz?
Size aslında neden geldim biliyor musunuz? Kızım istedi diye. Yani o ne isterse yaparım ben. Ama onun isteyip de benim yapamadığım tek bir şey var. O da annesini sevmek. Boşanamadık biz. Alışkanlıklarımıza yenildik sanırım. İnsan öyle hem her şeyi anlayıp hem de öyle kolay kolay emin olamıyor. İnsan <laughs> gençliğinde her şeyi anladığını, emin olduğunu sanıyor ama aslında yanılmak çok mümkün. Bir de şu var. İnsan insana bir kere kırılınca
Ne olur?
İnsan insana bir kere kırılınca...
Ya ben bir şey itiraf edeceğim. Adamı dinledikçe filmlerini izlesem mi diye düşünmeye başladım. Şöyle bir şey var. Sevmediğiniz birini artık sevmek istiyorsanız onu dinleyin. Ya da sevdiğiniz birini artık sevmek istemiyorsanız yine dinleyin. Çünkü kulağınıza ulaşan her şey kalbinize ulaşmıyor ki. Merak etmeyin. Şimdi sadede gelecek olursak bu ödev bayağı iyi oldu. Yani umarım olmuştur ya. Tamam, hiçbir şey yoksa da elimizde bir sıfırdan büyüktür değil mi? En azından adamın filmlerini dinledim. İşte evlilik hayatı iyi gitmiyormuş. Tamam, bunları ben güzel güzel yazarım. Ama filmleri izlemek lazım tabii. Hemen izlemesem mesela yani hafta sonu kime kandırıyorum ki şu an? Kime anlatıyorum? Ama olsun. Yani böyle böyle gelişecek değil mi? Birden olmaz sonuçta. Bakalım sıradaki vaka bize neler söyleyecek.